Birbirinden eğlenceli maceralara hazır mısın? Umut ve Uçan Sandığın Sırrı Masalı. Umut, büyükannesinin çatı katında oynamayı çok severdi. Bir gün çatı katında eski ve tozlu bir sandık buldu. Sandığın üzeri tozlarla kaplıydı ama içinden parlak bir ışık sızıyordu. Umut, "Acaba bunun içinde ne var?" diye düşündü ve kapağı yavaşça kaldırdı. Sandığın içinden parlayan bir harita çıktı. Harita, uçan bir sandığın sihirli yolculuklara götürdüğünü anlatıyordu. Umut haritaya heyecanla baktı ve kendi kendine, "Haydi bakalım, bu çok eğlenceli olacak," dedi. Umut sandığın içine oturdu ve sihirli bir şekilde havalanmaya başladı. Sandık gökyüzünde bulutların arasında uçuyordu. Umut mutlulukla kahkaha atarak kollarını açtı. Gökyüzünde uçmanın keyfini çıkarıyordu. Bir süre sonra Umut bir ormanın üzerinde uçarken bir ağacın dalında sessiz ve hareketsiz oturan bir kuş fark etti. Kuş üzgün gibi görünüyordu. Umut, "Bu kuş neden böyle üzgün acaba?" diye düşündü ve kuşun mutluluğunu geri kazanmasını istedi. Sandığa dönerek bir dilek diledi. Kuşa neşe getirecek bir şey olsun. Birden ağacın etrafında rengarenk çiçekler açtı ve kuş neşeyle şarkı söylemeye başladı. Umut gülümseyerek alkışladı ve "Her zaman birbirimize neşe getirmeliyiz," dedi. Macerasını tamamlayan Umut, yardım etmenin verdiği mutlulukla eve döndü. Çatı katında büyükannesi onu karşıladı. Umut olanları heyecanla anlatmaya başladı. Büyükannesi gülümseyerek, "Bu sandık senin cesaretin ve iyiliğin sayesinde çalıştı Umut. Gerçek sihir içindeki kalpte saklıdır," dedi. Umut sandığı severek kapattı ve büyük bir gülümsemeyle, "Demek ki en büyük güç başkalarına yardım etmektir," dedi ve odadan çıktı. Ece Ramazan ayında yardımlaşmayı öğreniyor masalı. Ece ve ailesinin yaşadığı Güzelbahçe kasabasında huzurlu bir Ramazan ayı akşamında iftar vakti yaklaşıyordu. Annesi ve babası yemeği hazırlarken Ece iftar için pide almaya gitti. Fırının önünde komşuları Nurcan teyze ile karşılaştı. Biraz sohbet ettikten sonra Nurcan teyze Ece'ye dönerek köyündeki ihtiyaç sahibi çocuklar için ertesi gün yardım götüreceğini anlattı. Ramazan ayında yardımlaşmak çok kıymetliydi. Ece de uzun zamandır oynamadığı birçok oyuncağı olduğunu hatırladı ve "Ben de yardım etmek istiyorum. Çocukların oyuncakları benden," dedi. Nurcan teyze gülümseyerek, "Yarın sabah parka bırakırsan ben oradan hepsini toplayıp yola çıkacağım," dedi.
Eve döndüğünde iftar sofrasında Ece heyecanla olanları ailesine anlattı. Ailesi onun bu düşünceli davranışını takdir etti. Yemekten sonra Ece hızla odasına gitti ve kullanmadığı oyuncakları bir kutuya doldurmaya başladı. Ertesi günün heyecanıyla yatağına yattı. Sabah uyanır uyanmaz ödevlerinin başına oturdu. Ancak ödevini yaparken bir anda aklına bir düşünce geldi. Acaba bu oyuncaklar az mı olur? Ya çocukların hepsine yetmezse? İçini bir telaş kapladı. Bir anda aklına harika bir fikir geldi. Arkadaşlarını arayacaktı. Hemen Defne, Emir ve Ayşe'yi aradı. Durumu anlattı. Onlar da seve seve yardım edeceklerini söylediler. Ece çok mutlu oldu. Artık tüm çocuklar oyuncak sahibi olabilecekti. Heyecanla kutusunu aldı ve parka doğru yürümeye başladı. Parka vardığında gözlerine inanamadı. Üst üste birçok kutu vardı. Demek ki herkes yardımlaşmaya gönüllü olmuştu. Ece de hemen kutusunu bıraktı ve mutlu bir şekilde dönüş yoluna geçti. Dönüş yolunda düşüncelere daldı. Ramazan gerçekten yardımlaşma ve dayanışma ayı diye düşündü. Hayaller kurarak eve vardı. Akşam günlüğünü yazarken kendini çok mutlu hissediyordu. Bugün Ece'nin hayatının en güzel günü olmuştu. Kar Prensesi ve Yılbaşı Ağacı Masalı. Bir zamanlar ışıl ışıl ve neşeli olan Kış Diyarı kasabası bu yıl hiç olmadığı kadar sessizdi. Çünkü büyülü yılbaşı ağacı bu yıl hiç büyümemişti. Kasaba halkı umutlarını kaybetmiş ve derin bir mutsuzluğa kapılmıştı. Kar Prensesi kasabanın hüzün dolu halini izlerken içinden bir karar verdi. Kasabanın eski neşesine dönmesi için bir şeyler yapmalıyım, dedi ve büyülü tohumları bulmak için yola çıktı. Her adımı onu daha da derinlere, büyülü ormanın kalbine doğru götürüyordu. Prenses yürüdü, yürüdü ancak aradığı tohumları bir türlü bulamadı. Yorgun ve çaresiz hissettiği bir anda yönünü kaybettiğini ve belki de geri dönmesi gerektiğini düşündü. Tam o sırada gökyüzüne baktı. Bir grup kuş belirli bir yöne doğru uçuyordu. Prenses içindeki umudu yeniden hissederek kuşları takip etmeye başladı. Sonunda ormanın en derin yerine ulaştı. Karşısında dev bir buz ejderhası belirdi. Ejderha güçlü bir sesle kükredi. Kar Prensesi yumuşak ve nazik bir sesle konuşmaya başladı. Benim kasabamın bu tohumlara ihtiyacı var. Tüm kasaba neşesini kaybetti, çocuklar da dahil. Lütfen yardım et.
Ejderha, prensesin gözlerindeki içtenliği ve sevgiyi hissetti. Bir an duraksadı ve yavrularına baktı. Küçük ejderhalar masum gözlerle prensese bakıp gülümsüyordu. Bu manzara ejderhanın kalbini yumuşattı ve tohumları prensese uzattı. Kar prensesi tohumlarla birlikte kasabasına geri döndü. Tohumları kasabanın meydanına ekti ve beklemeye başladı. Bir anda büyülü yılbaşı ağacı topraktan yükselmeye başladı. Ağaç gökyüzüne doğru uzanırken renkli ışıklarla parladı. Çocuklar kahkahalarla oynamaya başladı. Kasaba halkı mutluluk içinde şarkılar söyleyerek kutlama yaptı. Kar Prensesi gülümsedi. Kasabanın kaybolan neşesi geri gelmişti. Hediyesi kaybolan Defne'nin heyecan dolu macerası masalı. Günlerden bir gün Defne her zaman olduğu gibi odasına dolan gün ışığı ve kuş sesleriyle uyandı. Gözünü açar açmaz onu çok heyecanlandıran bir şey aklına geldi. Yarın arkadaşı Zeynep'in doğum günü olduğunu ve annesiyle hediye almaya gideceklerini hatırladı. Hemen hazırlanmalıyım diyerek kalktı ve en sevdiği kıyafetlerini giydi. Hemen annesinin yanına gitti. Annesi gülümsedi. Hazırsan çıkalım Defne, dedi. Sonra annesiyle alışverişe gitmek üzere yola çıktılar. Saatlerce dolaştıktan sonra güzel bir hediye kutusuyla eve döndüler. Defne annesine döndü ve "Anneciğim çok teşekkür ederim. Yarın doğum günü partisinde en güzel hediye benimki olacak," dedi. Defne odasına gittiğinde sevinçle Zeynep hediyesini gördüğünde çok mutlu olacak, dedi kendi kendine ve hediyeyi masasına bıraktı. Saatin geç olduğunu fark edip ertesi gün için sabırsızlanarak uykuya daldı. Ertesi sabah Defne heyecanla gözlerini açtı. Hemen hediyesine bakmak için masasının yanına koştu. Ama büyük bir şaşkınlıkla fark etti ki hediye kutusu bıraktığı yerde yoktu. Defne hemen annesinin yanına gitti. "Anne, hediye yok. Dün gece yatağımın yanına koymuştum ama şimdi hiçbir yerde göremiyorum," dedi. Annesi sakince, "Ben hediyeye hiç dokunmadım Defne. Belki başka bir yere taşımışsındır ya da yanlışlıkla düşürmüş olabilirsin. Sakin ol, kesin bir yerden çıkar," dedi. Defne hediyeyi bulmak için her yeri aramaya başladı. Önce salonu aradı. Her yere dikkatlice baktı. Daha sonra mutfağı aradı. Bakmadığı yer kalmadı ama kutu hiçbir yerde yoktu. Tekrar annesinin yanına gitti. Üzgün bir şekilde, "Sanırım Zeynep'in doğum günü partisine gidemeyeceğim. Partinin başlamasına çok az kaldı ve ben hala hediyeyi bulamadım," dedi.
Annesi, zorluklarla karşılaştığımızda pes etmemek ve sabırla çaba göstermek önemlidir. Hayat bazen beklenmedik sürprizlerle bizi sevindirebilir, dedi. Tam o sırada Defne kapının önünden hafif bir tıkırtı duydu. Merakla kapıya doğru gitti. Defne kapıyı açtığında gözlerine inanamadı. Hediye kutusu tam kapının önünde duruyordu. Defne dikkatlice dışarı baktı. Kutunun nasıl geldiğini anlayamamıştı. Bir anda hızla uzaklaşan bir kedi gördü. Annesi de Defne'nin yanına geldi. Defne şaşkınlıkla annesine, "Anne, hediye buradaymış ama bunu buraya getiren bir kedi mi?" Annesi Defne'ye, "Bazen kediler çok meraklı ve oyuncu olabilir Defne. Belki dün gece açık pencereden içeri girdi, hediyeyi buldu ve oynarken başka bir yere taşıdı. Ama neyse ki yine de geri getirmiş," dedi. Defne gülümseyerek, "Bu gerçekten bir mucize gibi. Kedinin yardımına çok sevindim," dedi. Defne hemen partiye gitmek üzere yola koyuldu. Kuş seslerinin eşlik ettiği yol boyunca hayatın mucizelerle dolu olduğunu düşündü. Kedinin hediye kutusuyla oynadığı anları hayal etti ve mutlu mutlu yürümeye devam etti. Artık doğum günü partisi başlayabilirdi. Zeynep hediyesini çok beğendi. Birlikte mumları üflediler. Bugün Defne'nin hayatının en güzel günlerinden biri olmuştu. Ela ve Mavi Çiçeğin Sırrı Masalı. Ela odasına sızan gün ışığıyla uyandı. Aklına uzun zamandır okumak için beklediği kitabı geldi ve hemen okumaya başladı. Kitabın kapağını açar açmaz karşısına büyüleyici bir resim çıktı. Parlak mavi yapraklarıyla ışıldayan mavi çiçek. Ela heyecanla okumaya başladı. Mavi çiçek nadir bir doğa harikasıdır. O kendisini bulan kişinin bir dileğini gerçekleştirir. Ancak bu çiçeği yalnızca cesur ve iyi kalpli insanlar bulabilir. Ela bir an önce büyümek istiyordu. Eğer bu çiçeği bulabilirse ondan büyümeyi ve genç bir kız olmayı dileyebilirdi. Ela kendine bir söz verdi. O çiçeği bulacağım ve büyümüş bir kız olarak evime döneceğim. Hemen en sevdiği sırt çantasını aldı ve kasabanın sınırındaki ormana doğru ilerledi. Ağaçların gölgeleri altında yürürken dikkatle etrafını incelemeye başladı. Derken bir ses duydu. "Küçük hanım, nereye gidiyorsun böyle heyecanla?" Ela etrafına bakındı ve bir sincapın ağacın dalından ona baktığını gördü. Şaşkınlıkla, "Sen konuşuyorsun," dedi. Sincap gülerek, "Elbette konuşuyorum ama bunu herkes bilmez. Söylesene, neden böyle telaşlısın?" dedi. Ela, "Mavi çiçeği arıyorum. Onu bulmak istiyorum çünkü büyük bir dileğim var ve bunu gerçekleştireceğine inanıyorum," diye yanıtladı. Sincap, "O çiçeğin nerede olduğunu herkes merak eder. Sen çiçeği bulmayı çok istiyorsun, sana yardım edeceğim. Çiçek ormanın en derin yerinde.
Ama yolun uzun ve zorlu olacak. Çok dikkatli olmalısın ve vazgeçmemelisin, dedi. Ela kendinden emin bir şekilde, "Mavi çiçeği bulacağım," dedi. Ela ormanın derinliklerine doğru yürümeye başladı. Yürüdükçe yoruluyor, yoruldukça umudunu kaybediyordu. Tam artık vazgeçmek üzereyken karşısına bir tavşan çıktı. Tavşan Ela'ya, "Hayallerinden vazgeçmemelisin, hedefine çok yaklaştın," dedi ve gözden kayboldu. Ela durup "Bu çiçeği bulacağım" diye kendi kendine tekrar etti. Sincap'ın ve tavşanın söylediklerini düşünerek cesaret buldu. Yürümeye devam etti. Biraz daha ilerlediğinde Ela önünde küçük bir açıklık gördü. Oraya doğru gittiğinde büyüleyici bir mavi çiçeğin ışıldadığını fark etti. Ela çiçeğe yaklaştı ve koparmak için ellerini uzattı. Ancak çiçek ona bir şey söylüyor gibiydi. Mavi çiçek, "Zorlu yolları aşıp buralara kadar gelmişsin. Demek ki çok büyük bir dileğin var," dedi Ela. "Evet," dedi heyecanla. "Ben bir an önce büyümek ve genç bir kız olmak istiyorum." Mavi çiçek Ela'ya baktı ve "Ama bunun için beni koparmana gerek yok. Ben buraya aitim ve burada kalmalıyım. Sen de olduğun yaşta güzelsin ve bu yaşının tadını çıkarmalısın. Deneyimler kazanarak büyümek çok eğlenceli." Ela bir an durdu ve düşündü. Bu çiçeği koparmak yerine burada bırakmak daha doğru olmaz mıydı? "Sen buraya aitsin," dedi Ela sessizce. "Haklısın, öğrenerek ve keşfederek büyümek daha eğlenceli olacak. Sen çok akıllı bir kızsın. Kasabandaki çiçek dostlarım senin büyümene tanıklık edecek ve ben de onların sayesinde senden hep haberdar olacağım," dedi mavi çiçek ve etrafına ışık saçtı. Ela eve dönerken kalbi mutlulukla doluydu. Mavi çiçeğin gücü gerçekten işe yaramıştı. Ela'ya önemli bir ders verdi ve bu tüm sihirlerden daha değerliydi. Ela yatağına yattı, kendi kendine gülümsedi. "Artık en büyük dileğim hayatta keşfederek, öğrenerek büyümek," dedi ve huzurla uykuya daldı. Yeni maceralar gelsin istiyorsan abone ol ve beğen butonuna basmayı unutma.